Düzce merkezli bir deprem meydana geldi.
Evet.
Deprem İstanbul'da da hissedildi.
Dördü sekiz geçe.
Siz bu deprem hakkında neler hissettiniz?
Deprem çok kötü sallandı bizim. Ben e, İstanbul Kağıthane'de oturuyorum. Orada da müthiş e, hissettik. E, zaten uyku şeyindeydik. Kaçamadık. Evde kaldım öyle. E, başımı elimin üstüne koydum. Yani tatbikat yapmıştım bundan birkaç gün önce. Bu tatbikata da katıldım. Ne yapacağımızı öğrendik orada. Devletimiz Allah razı olsun. Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. Bizi bu şeyleri yönlendirdi. Biz de onun dediğinde yoluna gittik ve e, onun dediği gibi yaptım. Öyle bekledim yani, merdivenlere falan çıkmadım. Hani merdivenler çöker. Evimin içinde kaldım böyle. Ama deprem bir zaman sonra geçti. Sonra oğlum oğlum var Düzce'de oturuyor. Orada deprem çok daha çok şiddetli olmuş. Televizyonlar düşmüş, bu mutfaktaki tabaklar, çanaklar düşmüş, şudur, buzdolabı devrilmiş. Felaket olmuş orada. Ama hepimiz Allah geçmiş olsun. Öl, ölmüşlerimizin ruhu şad olsun. Kalanlara da Allah sağlık sıhhat versin. Bir önce sağlığına kavuşsunlar inşallah. Dualarımı her zaman gönderiyorum.
Peki bildiğiniz üzere Büyük İstanbul depremi hakkında tartışmalar devam ediyor.
İstanbul.
Yeterli önlemler alınıyor mu sizce?
Ben
Yeterli önlemler alınıyor mu deprem hakkında?
vallahi ben ne deprem alacağım? Koydum çantama bir tane işte mont, bir tane pantolon, ilaçlarımı da koydum. Askıya attım, duruyor öyle. <laughs> Eğer uykuda yakalanmasam bunları alır dışarı çıkarım. Yoksa <laughs> öyle kalır gideriz yani. Ondan sonra deprem, depremleri kötü maalesef. Herhangi bir deprem ne gibi önlem alacaksın?
Hoca kaç kere adını aldı?
Allah'ın takdiri. Ecelin geldiyse ölürsün. Mesela bir Covid hastalığı geldi. Adam birine dedim ki mesela, ya dedim bizim mahallede çok insan öldü dedi. Abi dedi ne söylüyorsun dedi. Eceli gelen öldü dedi yani. Bak biz bizim ecelimiz gelmem biz sağız dedi. Onda da öyle. Hani eceli gelen ölür.